Buraları Gamescom'daki şeyde göstermişler.
Hı hı.
Ha, buraya yoktu.
Buraları göstermemişlerdi. O daha deminki kısmı göstermişlerdi.
Hı hı. Bir şey diyeyim mi?
Oh, you're F B I?
Çok güzel gözüküyor ama grafikler.
Oh, you're F B I'dan mısınız?
Investigating all these strange deaths, huh?
Birçok ölü de-, değişik alan gördüğünüz tarzı bir şeyler diyor.
Kapı, yani girişte bile kapısı berbat olan bir yere girmek.
Baksana içeri. Burası annesinin öldüğü yer bu kızın.
Yanmış.
Annesi de bu.
Stay close to me.
Kapıyı kapat.
I'm coming.
Ashley Ashcroft.
Keep moving. What's wrong? I'll explain later.
Yan, ne var yanlış olan? Sana daha sonra açıklayacağım. İçerisi elli altılığı geçti. Yani keşke elli altılık olsa sadece. Annesi bak buraya bir şey saklıyor.
I've been watching you.
Seni izliyordum.
Aha, Beyaz Saray.
You're not like other people, you know.
Leon burada geliyor galiba,
Diğer
You're quite
değil mi?
insanları beğenmiyorum. Sen özelsin.
unique.
Eşsiz ve özelsin.
Tell me what's going on.
Neyimiz var ki?
Burada ne olduğunu bana anlat.
Something important. Mom, I'm scared.
Çok korkuyorum.
Oy oy oy.
Grace.
Of.
They're coming.
Incoming geliyorlar.
Bosslar çok fena olacak gibi ya.
Onlar geliyor. Annemiz öldüğü yer.
Ay.
There's no escaping your destiny.
Kimse buradan kaçmayı şey yapamadı. Beceremedi mi tarzı öyle bir tarz.
Tamam, o çıkış kapısını gördüysek de çıkamayacağız. O, o kapıyı gösterdiler ya. Tamam, çıkamıyoruz arkadaşlar biz o kapıdan.
Ya büyük ihtimalle. Bir de ekstra şeyler var.
<laughs> Yapmayacağız.
Mesela üçüncü bakış açısından eğer oyunu oynamayı oynarsan bu sefer tökezlemeler çok fazla oluyor. Ve düşmanın şeyi biraz daha, ıı, korku şeyi biraz daha az oluyor diye biliyorum. Ama üçüncü, yani F P, birinci şahıs açısından oynarsan F P S açısından düşman daha korkunç bir şekilde, daha a-, hani şey böyle daha seni gerecek şekilde geliyor karşına. Bir de Resident Evil'da tek oynayacağımız karakter Grace de olmayacak.
Bakalım
Grace'in yanında bir karakter daha olacağı söyleniyordu. O karakterin hangisi olacağı daha belli değil.
var mı bir haber?
Heh, Resident Evil'la ilgili şey demiştim ya, geçenlerde yönetmen bir şeyler dedi diye. Resident Evil Requiem yönetmeni Koshi Nakanishi yeni korku sisteminin oyuncuların duygularıyla çok oynayacağını söylemiş.
Hı.
Gerginlik ile rahatlama hissi arasında farkı açarak yeni bir korku sistemi yaratıyorlarmış.
Ne yapacaklar ya?
Yani bize roller coaster hissi yaratacaklarmış.
Vay anasını.
Bakalım hani bu kadar iddialı konuşuyorlar. Nasıl çıkacak?
Altta, altta İsmail abi var altta. Tamam tamam tamam.
Ya baksana bir de yazmış. He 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 demiş.
Tamam tamam inandım
Burada bir haber daha vardı bununla ilgili.
Wolverine'le alakalı ne var?
Şey söylentilere göre Insomnia Wolverine oyunu iki bin yirmi altı yılında yayınlanacakmış.
Onun dosyaları mosyaları sızıldı ya. Bayağı o millet oynadı o oyunu. Daha sonra Insane Creepy'si.
Vallahi The Witcher'ı ben Henry Cavill'la başlamıştım. Bununla da devam etmem, izlemem yani. <laughs> Şu karakter çok güzel ya.
Ben bu adamla geldim, bu adamla geldim.
Sherma.
La Simanet, Tony Poina Volinette, Pinasomi Malicette, Tanafon sur le banc, Faridula Simanet, Tony Poina Volinette, Pinasomi Malicette, Tanafon sur le banc.
En sevdiğim karakter bu oldu ya benim. Bak Grace Ashcroft ve annesi Ale. Bu arada Ashley, Ash, Ash, Ashley demiştim.
Evet.
Onun yerine Elisa'ymış ismi. Son iki saat geçmiş, zehirlendim ve eve geçmiş olsun.
Ama herkes...
Bu arada ismi yanlış söylemişim.
Ben koltuğu yatırdım.
Resident Evil hani Grace doğru ama Ashley değil Elisa Ashcroft. Outbreak. Aynen bu karakteri de daha önceden Resident Evil Outbreak'te görmüştük kendisi. Kendisi bir gazeteci. Bakalım neler şey olacak.
Kirpi kokladı gitti.
Kirpi kokladı gitti diyor. İyi vallahi, en azından koklamış gitmiş, başka bir şey yapmamış.
Yapmış.
Bak işte zaten T L O ile ilgili de yeni bir The Last of Us projesi üzerine çalışıyormuş Neil Druckmann ama ne üzerinde çalıştığını söylememiş. Kirpi koklu filede.
Acaba yok ya.
Kirpiler birbirine, ben o oynadım ama online oyun pek iyi değil diyor.
Labe. La
Filede dedi hangisiydi ya? Regista var. Borderlands dörtte de bazı şey haberleri var. Ee, bilgi, yeni bir güncellemeler getirmişler. Biraz toparlamışlar ama şey sıkıntıları çok, optimizasyon sıkıntıları var. Sen abi kendin de, rengini kendin çarktan değiştirebiliyorsun abi. Profile gel, oradan rengine tıkla, ayarlar çarkından halledersin.
ayarlar çarkı.
Ya Borderlands'te yani o sıkıntılardan dolayı karışık verenler varmış bayağı bir. Mesela bir de şeyin filmi duyurulmuş, BioShock'un. Call of Duty'nin de filmi duyuruldu. Şu an ama senaryosu yazılıyormuş. Açlık Oyunları filminin çekimleri tamamladıktan sonra BioShock filminin şeyini e, Francis Lawrence üstlenecekmiş bunun çekimlerini. Açlık Oyunları da bu yeni seriyle başladı ya. Üçü ben aldım. Üç yine güzeldi ama bazı save kısımlarında mı değişiklikler, bir gariplikler varmış. Onlar da düzeltilebilir, düzeltilecek mi tam net bir bilgi bilgim yok yani o konuda.
Biz şey Fikret abi sayesinde anca bakabiliriz dördü de.
Ama mantık aynı. Aynen. Ya BioShock'u ben de çok duydum. Ama bir türlü serisinde güzel zamanda aldım ama bitiremedim. Oyuna bir türlü başlayamadım.
Şey havası var onunla ya böyle.
Ona bir başlamam gerekiyor ya.
Old, Older Wolves mi neydi? O, o tarzda bir hava var onunla gibi.
Gidin Smallville dizisini izleyin daha iyi. Evet yani Smallville dizisi onun bayağı iyi olduğunu duydum. Herhalde Ali abi siz Superman izlediniz anladığım kadarıyla. Dead Island tabii yirmi milyonu aşar. Bedavada dağıtınca Epic üstüne.
Dead Island iki Hani oyna, oynanılır abi o oyun ya.
Ya arkadaşınla bir de daha da keyifli oluyor.
Hikayesi hani hikayesi ortalama oynanışı için bile oynanılır o oyun.
Hollow Knight Silksong eğer Game Pass'iniz varsa oynayın. Zaten fiyatı sekiz dolar mı ne? Ya on numara bir oyun.
Ben de, ben Dead Island fanboyluğu yapmayacağım ama Dying Light iki mi Dead Island iki mi? Parkur mekaniği olarak da Dying Light.
Dead Island diyeceğim. Ha, parkur mekaniği olarak diyorum.
Ama hani ikisi de eşit elli elli.
Cloudpunk temasında altmış bir yılında geçiyor ama teknoloji gelişmiş.
Mekanik konusunda
Evet, Cloudpunk'ı biliyorum bu arada. Cloudpunk da güzel bir oyundu ya. Bayağı onu oynamak, bitirmek istiyordum da bir türlü bitiremedim.
mafya ile alakalı ne var?
bir nokta iki milyon kopya satmış.
Güzel. Hala şeyini çık- çıkartamadılar.
Teşekkürler Ali abim. Senin bu fedakarlığını unutmayacağız.
Gençler
Bakalım başka neler var. P S beş beş yüz T L, Steam üç yüz T L, Xbox'ta elli dört T L. Hangi oyun acaba? Ne, bu BioShock serisi mi yoksa Hollow Knight mı?
büyük ihtimalle şeyden bahsediyor ya. Hollow Knight'tan bahsediyor.
Stardew Valley yaratıcısı Hollow Knight Silksong'da bir karakteri seslendirdi. Evet, bunu da videosunu da yaptım hatta kanalda. Ama hangi karakteri seslendirdi pek anlaşılmıyor. Sebebi de çünkü düzgün bir dil konuşmuyorlar. Garip grup söyledikleri anlaşılmayan bir Hollow Knight'ta öyle bir dili var. Aa, Hollow Knight PlayStation'da beş yüz, P S beşte beş yüz T L'ymiş. Steam'de üç yüz, Xbox'ta da elli dört lira. Ya güzel fiyatı da yani, hani kolay değil.
Onun
Daha fiyat olarak da güzel çıkardılar bu arada.
aynen öyle.
Ama bayağı zor ol, bazı kısımlarda bayağı insanları zorladığı konusunda geri dönüşleri aldı.
Oynanılır ya.
Eğer zor seviyorsunuz bence bir bakın yani Hollow Knight'a.
iki bin yirmi beş oyun f- şeyine tarihi açıklanmış mı? Bir- Onu gördüm. Bir, biraz daha yukarı.
Kojima Production yirmi beş Eylül'de Game, Tokyo Game Show etkinliğinde yer alacakmış.
Ha, Game Show. Bu yılın oyunu hangisi olur acaba ya?
Ya Hollow Knight bayağı iyi geliyor. Ondan sonra otuz üçlü bir oyun daha vardı. İsmini ya, e,
Expectation, Expedition, Expedition.
o oyunla ikisi çok böyle hani önde gösteriyorlar. Aşırı zor ama ilk oyunda böyleydi. Evet ya, ilk oyunda böyle ama bazı kısımlarda biraz daha artmış bu zorluk. Ama bence güzel ya. Ben bazı yerlerde sinirime hakim olamayıp kötü bir laflar edebiliyorum oyun içindeki bosslara karşı da. O da benim sizinle ilgili.
Hak ediyorlar. Gece gece beni kim konuşuyor? Hıçkırık tuttu ya. Salın beni.
Kronos'ta bu arada oynadım. Oynamaya devam ediyorum. Çok güzel bir... Yani gerilim tarzı hoşuma gitti.
Bu da bitecek.
Bu da bitecek.
<laughs>
Bunu bitireceğim zaten yani. Ama yaratıklar çok zor ölüyor.
Bunun
Aynı Resident Evil'daki gibi mermi sıkıntısı.
oyna, oynanış saati kaç bu?
Ay, Clair Obscur. Aynen. Expedition otuz üç. O da çok güzel bir oyun. Sadece dövüş tarzı pek bana göre değil ama hikaye olarak on numara. Ve hele de müzikleri. O kulak çınlaması değil miydi Kadir? Yılın oyunu Hollow Knight olacak ya da Clair Obs Obscur Expedition otuz üç.
Abi onu hıçkırık da yapıyormuş.
Aynen, iki oyunu öneriyorlar zaten şu an listede var.
O hıçkırıktan da oluyormuş Ali abi.
Koleksiyoncu.
Öyle bir şey dedilerdi bana. Hıçkırık da yapıyormuş.
Baksana düşmanın kafasına nük düşüyor ya. Yeni oyunda inşallah bunlar olmaz Call of Duty'nin.
Olacak ya, yapma. Call of Duty onlardan para kazanıyor ki zaten.
Hı hı.
Alıştık artık.
Baksana Minecraft'ta şeye neyi çevirmişler.
<laughs> O eski sürümleri çok iyi.
Ya tövbe ya Rabbim ya.
O eski sürümlerindeki misal toprağa dört yazmışlar.
<laughs> Atari'ye bakalım bir de. Onda neler varmış. Battlefield altıyı bu yıl merakla cidden bekliyorum. Betasını çok hoşuma gitti. Bina yıkılma tarzı şeyleri falan.
Ben B F dörde başladım arkadan. <laughs> Gizli gizli.
Ee, sıra tabanlı herkese göre değil maalesef ama ben Persona'da çok sevdiğim için ya da F F ben oynarım her türlü. Ya ben Persona'yı da şey yapıyorum da beceremiyorum. Daha hani o-, oynamayı çok fazla denemedim açıkçası. Beceremiyorum değil de denemedim. Aslında bir şans vermem lazım o konuda. Hmm. Zaten bak şöyle yazmış. Gearbox C E O'su Randy Pitchford, Borderlands dörtteki P C performans sorunlarını eleştiren bir oyuncuya yanıt verdi. Lütfen kendi oyun motorunu kodla ve bize nasıl yapıldığını göster. Ben buna çok güldüm. Bugün gördüm bu haberi de. Kardeşim senin işin oyun geliştirmek. Sen bize ne şey yapıyorsun, oyun geliştirmeyi iteliyorsun. Zaten ben yapabilsem ben kendim çıkartırdım o oyunu.
Hayırdır kardeşim yani. Sen zamanında dolandırıcılık yapmadın mı?
İşte. iki bin on dokuzda kanser nedeniyle hayatını kaybeden Hollow Knight hayranı Seth Silksong'da bir boss olarak yer alıyor. Geliştirici Team Cherry'nin Seth ile vefatından önce çalışarak kendi tasarladığı karakteri oyuna dahil ettiği ortaya çıktı. Ya bir de böyle vefalı şey düşünceleri de var.
O sevam be. Şirketlerin gerçekten öyle ya.
Yani inşallah sadık kalırlar Neil Druckmann yani. Pek poğaça suratının kalacağını düşünmüyorum ama Battlefield'in yeni Battle Royale modunda daralan alanın anında saf dışı bırakılacağı açıklandı. Geliştiriciler alanın içine atlayıp çıkmak ve yürümek gibi şeylerin olmadığı ve yakalandığınız an kaçış olmadığını söylüyormuş. Set bayağı zor diyor. Ya seti gördüm ama tam olarak şeyinle daha dövüşmedim. Ya zor olma, yani dediğim gibi zor olma ihtimali çok yüksek. Oyundaki kozmetikler hakkında konuşmuş B F son on üç Eylül'de. Biz sert, gerçekçi bir nişancı oyunu olmak istiyoruz. Diğer oyunlar ise istedikleri gibi olmakta özgür. Yani haklı.
Koda gönderme.
Koda gö-, ya Koda zaten kesin gönderme var.
<laughs> Reis.
Adamlar Nicki Minaj'ın parlak poposunu getirdiler ya.
Reis saplamış. Saçma salak işler ya. Ulan Call of Duty ne hallere geldi.
Bu arada bir de şu haberi de gördüm. Yani Hades'i ben aldım ön siparişle. Çıktığı zaman oynayacağım yirmi beş Eylül'de. Yani çıkış tarihinin uzun süre bir yıl aşkındır dedikleri gibi erken erişimdeydi. Şimdi bakın tam çıktığında nasıl olacak.
Birinci oyunu güzeldi.
Aynen hoşuma gitmişti.
Ben sevmiştim.
Ya baksana şu çizim tarzına.
İkinci oyunda Alien'la alakalı bir şey var orada.
Ne güzel.
O ne? Yukarı.
Dead Space'in yaratıcısı Glenn Schofield bir Alien oyunu yapmak istediğini söyledi ancak bir şartı varmış. Yaratıcı kontrolün bende olması gerekiyor. Bu pazarlığa bile açık değil.
Yaratıcı kontrolü derken?
Yani oyunu yaratma konusu. Hades iki yetmiş saat oynarım net. Yani benim de öyle olacak. Benim kaç saat oynamışım en son Hades'e ilk çıkan oyununu?
Ya kral. Hani şu Alien'a şey vereyim. Tepki vereyim de.
otuz dört saat oynamışım ben de. Aynen.
Ya kurban oldu bunun adamı. Elinde zaten Alien Isolation gibi bir hikayen var.
Devam et onda.
Onun bir devamını çıkart. Gerçi Sega'da anasını satayım onun hakları ya.
İşte Sega'da bir şey yaparsa.
Hala ya, gerçi yapım aşamasında yapım aşamasında bir şeyler dönüyor da inşallah çıkacak.
Yani.
İnşallah.
Gallipoli.
Bir fragman bir şey görsek.
Çanakkale'de geçen askeri simülasyon oyunu. Ya bu nasıl çıkacak? Bunu da merak ediyorum. Bir listeme alacağım bunu.
Gelibolu.
Çok oyunculu bir oyun olduğu için Mustafa Kemal Atatürk gibi tarihin akışına yön vermiş önemli kişileri doğrudan yer almayacakmış. Bence de almaması, hani atıflar olması daha mantıklı olur.
Yani online oyun olacaksa
Önce Ridley dedenin, dedenin elini öpüp izin alsın. Yani o da haklı.
Ridley Scott'ın mı?
Aynen.
Yani orası. Aynen öyle abi.
Adamlar sevdiği şey baksana, Ghost of Yotei'yi G T A altının ertelendiği için mutluluk duymuşlar. Ya bu da dokuz Eylül'deki haber, son dakika E A Sport F C yirmi altının Türkçe spikerleri Ertem Şener ve Özkan Öztürk olacakmış. Ya siz daha çok oynuyorsunuz Kadir.
Çok güzel iki spiker.
FIFA'yı iki spiker hakkında siz daha iyi yorum yaparsınız. Ben izlemesini seviyorum.
O iki spiker de çok iyi spiker gerçekten. Hani kaliteli bir şey çıkartırlar ortaya diye düşünüyorum. FIFA'nın spikerleri zaten kaliteliydi. Türkçe Türkçe spiker olaraktan da güzel şeyler başarırlar gibi duruyor. P E S'ten sonra tatlı olur.
İnşallah.
P E S'in yaptığı saçmalıklardan sonra
İyi bir haber vereyim. iki bin altı yapımı Prey oyununun devamı gelebilir. iki bin altı mı Prey? Ben onu daha şey sanıyordum. Biraz daha hani geç. iki bin... E, dur dizi değil ya.
iki bin on dört yapımı Alien'ın <laughs> ikinci oyununu bekliyorum.
Ben en son şeydeki iki bin on yedi yılındaki oyunu hani bunu oynamıştım. Bunun da ikincisi gelecek demişlerdi. İptal oldu falan, sonra bir şeyler açıklanır gibi oldu. Tam bir şey söylenmedi.
Ready or Not.
Ben bunu sitesinden doksan liraya almıştım ya. Zamanda.
Buna hala şey gelmedi değil mi ya?
Yok.
Dublaj.
Gelmedi diye biliyorum da. Eğer bakarım, araştırırım.
Çünkü bir ara şey açtılar buna.
Heh. Bak. Bizim bütün gece konuştuğumuz konu. Epic Games'le Steam'de hani neden insanlar Steam'de daha çok oyun oynamayı tercih ediyor?
Ben.
Yani mesela Kadir gibiler.
Bir.
Neden?
Cloud Save. İki. Profil. Üç.
üç. Mobil oyun.
S S alamıyoruz. Dört. Arayüz. Ya say say bitmez. En büyük eksikliği senin Cloud Save.
Resim, o ekran içi oyun görüntüsü alamamak. Ama en sıkıntısı dediği gibi close save. Mobil kısımda ben net olarak olmaması hani. iki bin on yedi yılının devam eden oyunu değil, başka bir hikaye ve çöp.
Say say.
İlk oyunu görsen azıcık açık kalır. Bir ona bakacağım ya. Araştırırım onu. Sadece C D ile oynanabiliyor. Benim C D takabileceğim bir şey yok şu an. Sistem kalmadı elimde C D takabileceğim.
<laughs>
Büyük ihtimalle videolarını ya videolarını izlerim büyük ihtimalle onu.
C D player alırız.
Yani sadede gelecek olacak, sadede gelecek olursak daha Epic Games'in kendini geliştirmesi bayağı gereken kısımlar var.
Ya şeydir bak, şöyle bir durum var. Hani G O G'dur bilmem osudur, Amazon Game'idir bilmem nesidir, osudur busudur ama insanlar Steam'den ki hiçbir zaman vazgeçemez abi. Yok key veriyormuş sana, ı, direkt vermiyormuş oyun.
Yani
Abi vazgeçmiyor. Kimse vazgeçmez bu platformdan.
o başarım sistemi mesela çok fazla fazla insanı etkiliyor görebilmek.
Yılların
Kaçta kaç başarım yaptın.
aynen öyle. Yıllardır on iki yıllık hesaplar var. yirmi yıllık hesaplar var. Salladım hani. Vardır belki de.
Ya benimki on iki yıllığı geçmiş. Ben iki bin on ikide baş, hani açmıştım hesabı.
Vardır hani. Onlar bile yetiyor Steam kullanmaya.
Artık bence bu akşamı burada bitirelim. Gece on iki kırk olmuş.
Aynen. Aynen.
Koleksiyoncu Ali abim, Hüseyin geldiğiniz için çok teşekkürler. Emircan abim buradaysan eğer, Can abim geldiğiniz için çok teşekkürler tekrardan. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.